Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Demokratik bir toplum olarak demokrasi şartları içerisinde yaşadığımızı ifade ediyoruz. Ve ülkenin demokratik bir ülke olduğunu söylüyoruz. Ancak her şey gibi demokrasi de istismar ediliyor. O zaman hukukunu bilmeyen bir toplum yöneticileri müstebit yapar kuralına göre biz hukukumuzu bilmemiz lazım. Hukuku umumiye içerisinde en çok bilmemiz gereken husus ise demokrasinin ne olduğudur. Demokrasi nasıl bir sistemdir? Nasıl uygulanması gerekir? Gerçek demokrasi nedir? Demokrasi, demokrasinin istismarı nasıl olur? Bunları da bilmemiz gerekir ki istismarcılardan demokrasiyi kurtarmamız gerekir. Yani bir şey e, kemaliyle, haklıyla doğru bir şekilde uygulanmazsa gayet tabii ki faydalı sonuç vermez. Ondan sonra insanlar diyorlar ki efendim demokrasi kötü bir yönetimdir. Demokrasi kötü bir yönetim değildir. Ancak yönetenler doğru şekilde yönetmediği zaman demokrasi suçlanmış oluyor. Dolayısıyla insanlar demokrasiden bu sefer nefret etmeye başlıyor. Halbuki demokrasiden değil, demokratik yönetimi sağlayamayan, yapamayan idarecileri değiştirmek lazım. Çünkü hata ve kusur demokrasinin kendisinde değil, yöneticilerdedir. Onun için demokrasi ortamında meydana gelen ve kişilerin yanlışlarından kaynaklanan kabahatleri, kusurları demokrasiye yüklemek doğru değildir. Bu neye benzer? İşte, işte Müslümanların yapmış olduğu yanlışları Müslümanlığa mal etmek gibi bir yanlışı nasıl ki savunamıyoruz? Aynı şekilde demokrasi içerisinde yapılan yanlışların, idarecilerin yanlışlarının demokrasiye mal edilmesi doğru değildir. Demokrasi çoğunluğun, kamuoyunun sesidir. Yani halk, toplum didebandır. Yani gözetleyicidir. Dolayısıyla yöneticilerin yapmış olduğu güzel şeyler takdir edilir, e, yanlış şeyler tenkit edilir. Onun için yöneticiler kendilerinin tenkit edilmesini istemiyorlarsa düzgün çalışmaları lazım, doğru tatbik etmeleri lazım ve adaleti sağlamaları gerekir. Hakkaniyeti ortaya koymaları gerekir. Ülkeye hizmet etmeleri gerekir. Ta ki takdir edilsinler. Çoğun, demokrasi çoğunluk yanılmaz kuralına dayanır. Bu prensip esas alır. Bu sebeple sistemler içerisinde en iyi sistemdir. Ancak sistemin güzel olması ve prensiplerin iyi olması yeterli değildir. Önemli olan onu doğru bir şekilde uygulamaktır. Uygulamada sıkıntılar varsa, hatalar varsa, uygulayıcıların yanlışları ilkelerin yanlış olduğu anlamına gelmez. Her şeyin istismarı olur. Dinin de demokrasinin de istismarı vardır. Hatta bazı siyasiler şunu diyorlar. Din de demokrasi de araçtır. Peki onların o zaman amacı nedir? Demek ki dini demokrasiyi kullanarak kendi çıkarlarını peşindeler. Yani amaçları dine hizmet, ama amaçları demokrasiye hizmet, amaçları halka hizmet değil. Ya kendi çıkarlarını takip etmek için bunları basamak yapıyorlar. Dinin çıkar amacı için kullanılması nifaktır. Yani münafıklıktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam malum münafıklardan çekmiş olduğu sıkıntıyı müşriklerden çekmemiştir. Onun için Yüce Allah innel münafıkîne fidderkil esfeli minen nâr buyurarak Allah'ın dinini, kutsal değerleri kendi çıkarları ve dünya menfaatleri için kullanan insanları ve bununla insanları aldatanların cehennemin en alt tabakasında ceza göreceklerini ve hiç çıkmayacaklarını ifade ederek bunun ne kadar ağır bir suç olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bize haber vermektedir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da veylül limen talebe dünya bir din buyurarak, yani dini dünya çıkarları için kullananlara yazıklar olsun buyurarak bizi bu gibi şeylerden sakındırmıştır. Çünkü veil, Kur'an-ı Kerim'de veylül lil mutaffifin, veylül lil musallin diye geçen veil, cehennemde bir derenin, bir azap yurdunun adıdır. Dolayısıyla bu veil ifadesine maruz kalanlar cehennemin o ağır cezasını ceza alanında, yani ağır cehennem vadisinde cezalandırılacağını ifade ediyor. Dolayısıyla bundan sakınmak lazımdır. Onun için dini de demokrasiyi de doğru şekilde uyguladığınız zaman size fayda verir ve topluma fayda verir. Evet, çoğunluk yanılmaz. Neden? Çünkü meşrutiyette, yani demokraside, yani cumhuriyet yönetiminde her şeyde meşveret asıl ve esastır. Çünkü demokrasinin de, meşrutiyetin de, cumhuriyetin de ruhunu, temelini teşkil eden temel prensip toplumla, halkla istişare etmektir. Yani onların ihtiyaçlarını yukarıdan kendi kafasına göre yöneticiler değil, onlar belirlemeyecek. Ya toplumun ihtiyaçlarını toplum kendisi daha iyi bilir. Herkes kendi çıkarını daha iyi bilir. Dolayısıyla toplumun neye ihtiyacı varsa önce onlardan sorulacak. Çünkü hastaya sorulmadan senin neren ağrıyor diye, senin derdin nedir diye sorulmadan ilaç verilir mi? E toplumda mesela şimdi cehalet varsa, açlık varsa, başka şeyler varsa siz ona başka şey vermeniz gayet tabii ki onu tatmin etmez, mutlu etmez ve hastalıkların çaresi de olmaz. Onun için istişare şarttır. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bütün müminlere şunu emrediyor. Ve şavirhum fil emr, yani dünya işlerinde onlarla müşavere edin, onlara fikirlerini sorun ve onların neye ihtiyaçları varsa o ihtiyaçları karşılayın buyuruyor.
Onun için istişare farzdır ve ancak insanlara bu şekilde faydalı olabilirsiniz ve insanları ancak böyle mutlu edebilirsiniz. Başka tarzda mümkün olmaz. Yani siz açlık çeken birisine hazım ilaç verirseniz, e, cahil bir insana da efendim okuması gerekirken, eğitim gerekirken ona başka şeyler verirseniz, gayet tabii ki o insan ne olur? Ne hastalıktan kurtulmadığı gibi ona zarar vermiş olursunuz. Onun için meşrutiyette, yani meşrutiyet, cumhuriyet, demokrasi bunlar aynı manayı ifade eden farklı kelimelerdir. Müteradif kelimeler. Yani toplum bir zaman meşrutiyet adını kullanmış. Sonra Cumhuriyet döneminde Cumhuriyet ismini kullanmış. Sonra demokrasiye geçilince demokrasinin ismini kullanmış. Ama temel olarak insanları meşveretle, hürriyetle, kanun hakimiyetiyle ve adaletle yönetmek, adaleti sağlamaktır. Temel prensipler bunlardır. Bunların içinde olmadığı bir yönetim şekli zaten demokraside olmaz, meşrutiyette olmaz ve bu e, hürriyette olmaz. Dolayısıyla meşrutiyette her şeyi meşveretle yapılmalıdır. Meşveret hüküm fermadır. Efkâr-ı umumiye, yani toplum dahi didebandır. Yani gözetleyicidir. İcmai ümmetin hücciyeti buna delildir diyor Bediüzzaman. Yani İslam'da ne vardır? Kitap, sünnet, icma vardır. İcmai ümmet, bakın e, dinin temel e, kaynaklarından birisidir. Yani toplumun iradesi, toplumun isteği ve bu da iki şekildedir. Birincisi icmai ümmet dediğimiz zaman bundan toplumun geneli anlaşılacağı gibi e, ulemanın, yani toplumdaki bilgi, ihtisas sahibi olan insanların çoğunluğunu da ifade eder. Bir ince teli her tarafa çevirmek mümkündür diyor Bediüzzaman. Fakat içtima ve ittihad ile hasıl olan hablül metin, sağlam, kopmaz ip, ürvetül viska, değme şeylerle tezelzül etmez. Yani eğilmez, bükülmez. Onun için icmai ümmet şeriatta bir delili yakinidir. Yani kesin bir delildir. Rey cumhur, yani toplumun, e, cumhurun, çoğunluğun görüşü şeriatta bir esastır. Meylan-ı amme şeriatta muteber ve muhteremdir. Yani insanlar neye ihtiyaç var? Hangi ihtiyaçları öne çıkarıyorlarsa o ihtiyaçlara cevap vermek esastır. Çünkü onların isteği odur, sıkıntısı odur, dertleri odur. Bunları gidermek gerekir. Onun için İslamiyet ne yapıyor? Toplumun genelinin gidişatını ve toplumun genelinin isteğini nazarı itibara alıyor. Ve bunların ıslah yönüne bakıyor.
Ve mecliste mesela bir araya gelen insanlar hmm, yanlış karar veremezler. Yanlış karar veriyorlarsa gayet tabii ki orada bir baskı vardır, istibdat vardır, bir menfaat ve çıkar çatışması vardır. Onun için güçlülerin diğerlerini bir şekilde manipüle etmesi, korkutması söz konusu olmazsa, normal hürriyet şartları içerisinde e, meclisten yanlış şey çıkmaz. Neden? Çünkü üç yüz aray mütekabile, yani üç yüz farklı düşüncesi olan insanlar, efkar mütehalife, yani farklı farklı düşünenler hak ve maslahattan başka bir şeyle musalaha etmezler. Yani onları bir araya getirecek olan nedir? Haktır, maslahattır, faydadır. Dolayısıyla zararlı bir konuda ne olmaz? İnsanlar, özellikle seçilmiş olan milletvekilleri ve diğerleri, yani kaliteli insanlar kesinlikle yanlışta ittifak etmezler. Dolayısıyla sükut etmezler veya en azından yanlış bir şey oluyorsa hepsi onda birleşme ittifak etmezler. İtiraz edenler, karşı çıkanlar olur. Toplumu aydınlatırlar. Yeter ki toplumda toplumu aydınlatma, yani haber alma hürriyetinin olması. Haber alma hürriyeti kısıtlanmazsa, yanlış bilgilerle toplum yönüne yanlış yönlendirilmezse gayet tabii ki her şey iyiye doğru gider ve halk doğru bilgilenir ve doğruların yardımcısı olur. Hak ve maslahat ise şeriatta da esastır. Yani maslahat-ı mürsele şeriatın yine bir temel kuralıdır. Niye? Topluma, insanlara faydalı olan şeyler dince de muteberdir. E Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetin hayırlı gördüğü şey Allah katında hayırlıdır buyuruyor. İşte bu icmanın da bir delillerinden bir tanesidir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam la teçtemi ümmeti ale dalale buyuruyor. Yani benim ümmetim yanlışta ittifak etmez. Peki Peygamber ümmeti kimdir? Bütün insanlıktır. Dolayısıyla uyanmış, bilgi sahibi olmuş insanlar yanlışta ittifak etmezler ve hem toplumun çıkarı hem kendi çıkarının doğru olanını yapmaya çalışırlar. Bundan dolayı insanlar, yani peygamberin ümmeti olan, peygamberimizden kıyamete kadar gelmiş geçmiş bütün insanlar ve gelecek insanlar ne yaparlar? Ancak hak ve doğru olan şeyde ittifak ederler. Tabi yanlış düşünceler ve fikirler, ihtilaf edenler azınlıkta kalır. Onun için din neyi esas alıyor? Cumhurun, çoğunluğun ittifak ettiği şeyi esas alıyor. Bundan dolayı e, tek görüşler, e, bireysel kalmış olan düşünceler ve fikirler onların kendini ilgilendirir ama toplumun genel bir kural haline gelmez ve insanlar onda ittifak etmezler. İnsanlar ittifak etmediği meseleler de toplumun geneline fayda verecek şeyler olmaz. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetim yanlışta ittifak etmez buyuruyor. İşte demokrasi de bu temele dayanıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.